Tilki ile Yılanın hikayesi. Ormanın birinde tilki ile yılan arkadaş olur ve birlikte uzun bir yolculuğa çıkmaya karar verirler. Ancak bir süre sonra yılanın yüzü asılır. Tilki hayrola diye sorar. Yılan tilki kardeş, yolumuz çok uzun. Senin gibi koşamam ve sana engel olurum. Ben düşündüğümde sen en iyisi yola tek başına koyul der. Tilki hiç olur mu öyle şey? Düşündüğün şeye bak, sarıl belime der. Sonunda yola koyulurlar. Günlerce yürümekten perişan olan tilki hastalanır. Ancak hedefe ulaşırlar. Arada sadece aşmaları, aşmaları gereken bir ırmak kalır. Irmağın kenarına geldiklerinde ise yılan tilkiye, tilki kardeş ben yüzme bilmem. Buraya kadarmış. Hadi sen geç, uğurlar olsun. Ben başımın çaresine bakarım der. Bunun üzerine tilki ben kimseyi yarı yolda koymam. Sarıl boynuma. Karşı kıyıya beraber geçelim der. Eh kırmayayım diyen yılan tilkinin boynuna sarılır ve karşı kıyıya geçerler. Yılan tilkinin boynuna sıkmaya başlar ve tilki kardeş kusura bakma, seni sokmak zorundayım. Bu benim fıtratımda var der. Neye uğradığını şaşıran tilki yılan kardeş biz seninle arkadaş değil miyiz? Bak ben sana bunca iyilik ettim. Elimde taşıdım, belimde taşıdım. Seni boynuma almazsam ırmağa geçemezdin diye ne kadar dil dökmeye çalıştıysa da yılan hiç oralı olmaz. Ve bu benim huyum, ne yapayım der. Bunun üzerine tilki bir an durur. Sonra yılana peki yılan kardeş sok ne yapalım? Bu benim kaderimmiş. Yalnız yüzüme bir defacık bak ki ölmeden önce o güzel gözlerini son bir defa göreyim der. Yılan boynu benim elimde olsa diye düşünür ve başını uzatır. O an tetikte duran tilki derhal atılıp başını kapıverir. Sonra da ölen yılan ırmağın kenarında kumların üzerine boylu boyunca uzatır ve kendi hilesine kurban giden yol arkadaşına şöyle der. Yok yılan kardeş, ben öyle eğri büğrü arkadaş istemem. Benimle arkadaş olacaksan böyle dost doğru olacaksın.